Herkese selamlar. Bugün sizlere Sleeping Dogs Definitive Edition'da Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim. Açıklama kısmında vermiş olduğum link üzerinden Türkçe yamayı indiriyoruz. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeme gerek yok. İndirilen dosyada şu iki tane dosyayı oyunun kurulu olduğu yere direkt atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve oyuna girip bakalım. Görmüş olduğunuz üzere ana menüden de zaten oyun Türkçe yama olmuş. Altyazı için size şunu öneririm. Oyun ve kontrollerden altyazıları açık yapın. Burada geleneksel Çince var. Sadece konuşmalardaki geleneksel Çince olanları altyazıya çeviriyor. Bunu açık yaparsanız tüm konuşmayı çevirecek. Gördüğünüz gibi Türkçe yama oldu. Hiçbir sıkıntısı yok. 7-8 saattir oynuyorum. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Bu videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Evet, Türkçe yama bu kadardı. Umarım işinize yarar. Şimdiden iyi oyunlar. Beni desteklemek isterseniz de videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.